Evet, tarihin en büyük e, gezi gemisi yapılmış. üç yıl sürmüş. E, <laughs> gemiyi biraz göstereceğim. Sonra gemiyle alakalı bir haber okuyacağız beraber. Seviyeli bir haber tabii, orta seviye. Gemi bu. Adı Wonder of the Seas. Şöyle. Baya baya aşırı büyük bir e, arkadaşımız. Yani uzunluğu bunun mesela, şu geminin uzunluğu, bu New York'taki Empire State binası var orada. Bir zamanlar en uzun bina oldu sanırım belli bir süreliğine. E, kısa bir süreliğine yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı onun uzunluğundaymış bina. Şey, gemi. Yani gemi gökdelen uzunluğunda. Gemi şöyle baktığınızda. Çok acayip. Bakalım bununla ilgili bir e, haberimizi okuyacağız. Şimdi başlayalım. The largest cruise ship ever has set sail. Bu arada önce haberi yorumlayacağız. En sonunda size haberle ilgili bir ödev vereceğim. Ee, haberi okurken dikkat etmeniz gereken şey de şu. Özellikle siz ya ben bu cümlede kendim okuyor olsam mesela tek başıma zorlanırdım dediğiniz cümleleri ben nasıl okuyorum? Ben nasıl tık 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 yorumluyorum? Yani yöntem olarak yakalamaya çalışın. Çünkü belki siz benim gibi tüm kelimeleri bilmiyor olacaksınız ama e, ki bilmediğiniz kelimelere sözlükten baksanız sonra benim gibi yorumlayabilir misiniz cümleyi? Yorumlayamazsanız da yüzde seksen benim gibi yorumlasanız yine, yine cümle çıkar yani. <laughs> O yüzden olabildiğince yakalamaya çalışın. Başlayalım ilk cümleden. The largest cruise ship ever uh, has set sail. The largest en aslında largest geniş geniş demek normalde. Large normalde geniş demek ama burada en büyük diye yorumlasak daha iyi gibi. En büyük gezi teknesi, cruise e, deniz seyahati demek aslında daha çok öyle kullanılıyor. Air cruise falan gerçi hava seyahati de olabilir ama e, burada cruise ship derken gezi gemisi, gezi teknesi gibi bir şey diyor. Ne diyor? E, en büyük gezi gemisi, gezi teknesi, tekne gerçi olmaz, gezi gemisi ever. Ever bir cümlede gördüğünüz zaman yani tüm zamanlarda demek. Belki biri kendi hayatından bahsediyorsa tüm hayatım boyunca diyordur. Burada genel konuştuğuna göre tarih boyunca diyor yani. Gelmiş geçmiş en e, büyük gezi gemisi has set sail. Set sail yani yelken açtı demek. Tabii bu <laughs> yelkenle çalışan bir gemi değil ama lafın gelişi. Ne diyor? En büyük gezi teknesi, gelmiş geçmiş en büyük gezi teknesi yelken açtı. It is uh, three hundred sixty-two meters long, has eighteen decks and room for uh, six thousand nine hundred eighty-eight guests.
Ne diyor bu? It, it, it dediği gemiden bahsediyor. It is, yani ne diyor? üç yüz altmış iki metre uzunluğundaymış bu gemi. on sekiz tane güvertesi varmış. Deck güverte demek. And room for uh, ve altı bin dokuz yüz seksen sekiz kişilik e, odası varmış, yeri varmış. Burada room illa alt, bu kadar oda olduğu anlamına gelmez bu arada. Room for I have, we have room for nokta nokta dediğimiz zaman bu kadar kişi için yerimiz var anlamına da gelebilir. Diyelim belki bazı e, odalar işte mesela çift kişilik atıyorum. Yani illa o, o sayıda tam oda yok yani. O kadar yer, o kadar kişi için yer var. Bu da bir kalıptır. Şuna dikkat edin. Farklı yerlerde kullanılır. İşte mesela arabada diyelim dört kişi var. Araba beş kişilik. Şey diyebilirsiniz işte we have room for one more person. Bir kişi için daha yerimiz var gibi. Devam edelim. Uh, The Wonder of the Seas is the new, newest addition of the company Royal Caribbean. The Wonder of the Seas geminin adıydı hatırlarsanız. Wonder of the Seas yani wonder gizem anlamı var. Farklı anlamları da var ama burada gizem diye yorumlayalım. Denizlerin gizemi, geminin adı. Denizlerin gizemi is the newest addition. Newest addition, new yeni demek. Newest en yeni demek. Addition da eklenti, ek veya. Yani en yeni ekmiş. Neye? Of nın demekti. Bir şeyin en yeni ekiymiş. Kimin? Of the company, bir şirketin, hangi şirketin? Royal Caribbean şirketinin. Yani şunu çevirsek Asil Karayipler gibi bir şey olur ama bunları çevirmeye gerek yok. Bu şirket isimlerini falan o kadar. Royal Caribbean şirketinin e, en yeni şeyiymiş. Eklentisiymiş. Öyle söyleyelim kendilerine. It set off on its maiden voyage last week from Florida. It set off. Set off yolculuğa çıkmak demek. Bu illa bir gemi yolculuğa çıkmayabilir. Siz de mesela set off <laughs> yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. I'm setting off dediğiniz zaman ben yola çıkıyorum demiş olursunuz mesela. Bu gemi yola çıkmış on its maiden voyage. Maiden voyage mesela şu maiden voyage kavramını ben de ilk kez duydum. Voyage normalde yolculuk. Genel, hatta genelde deniz yolculukları oluyor. Benim bildiğim başka deniz yolculuğu diğer yolculuklar olmuyor olması lazım. Maiden voyage ama buradan çıkardığım mesela bir geminin ilk yolculuğuna tahminen maiden voyage deniyor. Buradan bunu çıkarıyoruz. Ee, ne zaman çıkmış bu yolculuğa? Last week from uh, Florida. Geçen hafta Florida'dan yola çıkmış. Its passengers will enjoy a cruise of the Caribbean. Yolcuları, passenger yolcu demek. Yolcuları, its passengers onun yolcuları ama bu hani onun demeye çok gerek yok Türkçe'de. Yolcuları will enjoy a cruise of the Caribbean. Will enjoy. Uh, enjoy Keyfini çıkarmak diyelim burada. Enjoy keyif almak normalde. E, yolcuları keyif alacak, keyfini çıkaracak. Neyin? A Cruise of the Caribbean. Cruise deniz seyahatiydi, söylemiştim zaten. Karayip, Caribbean'da Karayip, Karayipler. E, Karayiplere bir seyahatin tadını çıkaracak gibi bir şey diyor. The company spoke about its excitement to C N N. Şirket spoke, konuştu, about ne hakkında, about hakkında demek. Ne hakkında konuştu? About its excitement to C N N. Heyecanları hakkında C N N, C N N'e konuştu diyor. It said, dediler ki, we are excited to introduce guests uh, across the world to Wonder of the Seas and its world-class features after a six-year long process. Ha bak, ben üç yılda yapıldı dedim, o yanlış hatırlamışım. altı yılda yapmışlar gemiyi. Ne demişler? Heyecanlıyız. We are excited to introduce. Hangi konuda heyecanlılar? Tanıtmak, tanıtma konusu. Tanıtmakta heyecanlıyız. Introduce tanıtmak. Neyi tanıtmak? Introduce guest. Ee, burada tanıtmak değil gerçi o zaman. Introduce'un diğer, diğer bir anlamı burada. Guest misafir, konuk demek. Ee, şimdi gemimize insanları konuk etmekten mutluyuz falan diyecek ama burada yani introduce tanıtmak değil de tam olarak. Ee, nasıl diyebiliriz? Belki gemimizi misafirlerle, konuklarla tanıştırmak gibi, tanıtmak yerine o tip bir şekilde yorumlayabiliriz. Heyecanlıyız diyor bu konuda. Ee, hangi bu arada konuklar, hangi misafirler? Guests across the world. Across the world yani bütün dünyadan demek. Across bir şey dediğiniz zaman komple o şeyi kapsamış oluyorsunuz. Across the country, tüm ülkeden. Across the city, across the world. Burada tüm dünyadan e, konukları gemiye getirmekle, gemiyle tanıştırmaktan heyecanlıyız diyor. To Wonder of the Seas, geminin adını vermiş. And its world class features ve geminin dünya klası, world class yani dünya klasında, en dünyanın en iyi seviyesinde, öyle söyleyelim. Feature özellik demek. Yani world class özelliklerine e, özellikleriyle tanıştırmaktan after a six year long process. After sonradan sonra demekti. Neyden sonra? altı yıl uzunluğunda bir proses, süreç. Bir süreçten sonra e, demek ki bu kadar zamanda yapmışlar gemiyi. Gemiyle ve geminin world class özellikleriyle tanıştırmaktan e, tanıştırma <laughs> konusunda heyecanlılarmış. It said, normal bu arada şöyle. Şimdi e, haberlerin seviyesi e, yükseldikçe haberler bir tık daha uzuyor. Yorumlaması bir tık daha zorlaşıyor, tam Türkçe'ye çevirmesi. E, siz normalde birkaç haber, birkaç bir, birkaç video önce de söyledim ama siz her şeyi çevirmeye çalışmayın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Direkt zaten burada okuduğunuz zaman çoğu şeyi anlayabiliyor olmanız lazım. Dümdüz okuduğunuz zaman kafanızda belki hiçbir şey çevirmeden şunu cümleyi okuduğum zaman anlamak için e, bayağı bir kısmını anlıyor olabilmeniz lazım. Belki sıkıntı yaşadığınız yerlere özellikle bakabilirsiniz. Cümle, cümlenin ne dediğini çıkarın. Sonra devam edin. Çevirmeye çalışmayın. Sizin, sizin için önemli olan Bu cümlede ne diyor? Çıkarabiliyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Anlayın geçin. Anlayın geçin. Bilmediğiniz kelimenin sözlükten bakın sadece. Yoksa benim gibi her şeyi böyle çevirmeye sakın çalışmayın. Yani böyle dediğim gibi çevirmen olmayı falan hedefliyorsanız o ayrı mesele. <laughs> Ama onun dışında gerek yok. Devam edelim. It said the company's ex- expertise and feedback from guests meant it could create something uh, truly awe-inspiring. Şimdi ne diyor? It said, dedi ki, dedi ki yani it dediği bu şirketten bahsediyor hala. Şirket dedi ki şirketin, the company, şirketin uzmanlığı, expertise uzmanlık demek. And feedback from guests ve e, konuklardan gelen feedbackler, geri bildirimler meant anlamına geldi. Ne anlamına geldi? Meant it could create something. Şirketin yapabile, could ebilmekti. Yap, could create de yaratmak, şirketin yaratabileceği anlamına geliyor. Ne yaratabileceği? Create something, bir şey, nasıl bir şey? Truly awe-inspiring. Inspiring. Awe yani bu bu arada awe değil, awe diye okunuyor. Ee, gerçekten awe, awe tam Türkçe'de onu tam karşılayan bir şey yok gibi ama en azından aklıma gelmiyor. E, ama bakalım tam ne diyor sözlükte. Huşu diyor. Huşu olabilir. Huşu uyandıran, aynen. Şöyle bir şey diyebiliriz. Ee, bu konuklardan gelen geri bildirimler şirketin gerçekten insanlarda huşu uyandıran, yani baktıklarında bir vay be diyecekleri bir e, şey yaratabildiğini göstermiş diyor. A shipyard in France spent three years building the ship. Şimdi biraz hızlanacağım çünkü video on dakikadan fazla oldu. Şimdi bir paragraf daha var. Biraz hızlanacağım. Bu arada şey konusunda videonun altında bir e, yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi bu daha ileri seviye okuma haberleri biraz e, uzuyor. Çünkü dediğim gibi hem yorumlaması biraz daha bir tık daha zorlaşıyor hem daha haberler biraz daha uzun. Ee, diyelim mesela on on beş dakikalık videolar neyse ama bunlar yirmi dakikaya falan çıkabilir. Bunları hala izlemeyi seviyor musunuz? Yoksa sizce yirmi dakika falan çok mu uzun? Diye sadece bir paragrafını mı yapayım veya biraz daha cümleleri o kadar ayrıntılı anlatmayayım, daha hızlı mı anlatsam tercih edersiniz? Bu konudaki fikirlerinizi, video uzunluğu yani aslında özellikle konusundaki fikirlerinizi yorum yapabilirseniz ilerleyen videolarda onları da dikkate alırım inşallah. Şimdi devam edelim. A shipyard. Shipyard yani tersane demek. Gemi yapılan yer bu arada bilmeyenler için. Bir tersane in France. Fransa'daki bir tersane. Biraz hızlanacağım dediğim gibi. Spent three years. üç yıl harcadı building the ship. Gemiyi inşa etmek için.
It weighs, weigh ağırlığına gelmek. It weighs uh, two hundred thirty-seven thousand tons. iki yüz otuz yedi bin ton uh, ağırlığındaymış. And is as long as the Empire State Building is high. Ve and is as long. Ya burada is dedi, it is as long aslında ama başta it dediği için bir daha it demiyor burada. Gemi as long as uzunluğundaymış. Ne kadar uzunmuş? As long as ne kadar uzunmuş? As long as the Empire State Building is high. Empire State binasının yüksek olduğu kadar uzunmuş. Bundan bahsetmiştim videonun başında. It is longer than the longest aircraft carrier ever built. Daha uzun diyor. Than, neyden daha uzun? The longest aircraft carrier. En uzun uh, uçak gemisi, aircraft carrier uçak gemisi. En uzun uçak gemisi ever built. Ever gelmiş geçmiş. Yine bahsetmiştim. Built de inşa edilen. Yani inşa şimdiye kadar gelmiş geçmiş, şimdiye kadar inşa edilen e, en uzun uçak gemisinden daha uzun bu gemi. It is three hundred six meters longer than the Titanic, but the Titanic was uh, one point eight kilometers per hour faster. üç yüz altı metre daha uzunmuş than the Titanic. Titanic'ten üç yüz altı metre daha uzunmuş. Ama burada bir hata var. Tahminen belki kaynakta bir kaynakta hata var, başka yerde hata yok mu bilmiyorum. Burada error demişler. This should be ninety-three meters demişler. Yani Titanic'ten üç yüz altı metre değil doksan üç metre daha uzunmuş. But the Titanic was one point eight kilometers per hour, per hour faster. Ama Titanic bir nokta sekiz kilometre daha hızlıymış. Burada dediğim gibi kilometre, kilometre per hour. Saatlik, e, saatte kilometre hızı şöyle böyle söyleniyor. The ship has eight different neighborhoods that will give guests different experiences. Gemi has eight different neighborhoods. Geminin neighborhood mahalle demek. Geminin, geminin sekiz farklı e, mahallesi var diyor. That will give, bu mahallelerden mahalleler hakkında ek özellik söylüyor bize. Neighborhoods that will give guests different experiences. Uh, misafirlere, konuklara farklı tecrübeler verecek e, sekiz farklı mahallesi varmış, bölgesi varmış veya diyebiliriz geminin. One is called Central Park. Bir tanesi Central Park'mış adı. Called burada ismini söylerken kullanıyor. Mesela I am called Ebu Bekir aslında kendi ismini söylerken çok kullanılmaz ama başka bir şeyin ismini söylerken kullanabilirsiniz. Burada ne diyor? Bir tanesinin ismi Central Park'mış. Ee, çevirmiyorum yine bunu. Central Park normalde Merkez Park gibi bir şey olur veya çevirmiş olayım ama normal çevirmeye gerek yok bu tip şeyleri. This has over ten thousand uh, real plants. This, bu Central Park yani, has sahipmiş. Neye sahipmiş? Over ten thousand real plants. on binin üzerinde gerçek bitki varmış bu Central Park'ta.
Uh, the facility, the yok. Facilities include twenty restaurants, four swimming pools, a water park, a basketball court, an ice skating rink, a surf simulator, a fourteen hundred seat theater, a thirteen meter rock climbing and thirteen meter rock, rock climbing walls. Wow. <laughs> Facility tesis demek. Tesisler include içeriyor. Neyi içeriyor? yirmi tane restoran, dört tane yüzme havuzu, bir tane su parkı, bir tane basketbol sahası, bir tane ice skating rink. Rink ne demek bilmiyorum mesela, ben de bakalım. Buz pateni alanı tam yani. Ice skate, skate paten kaymak. Ice skating rink buz pateni alanı genel olarak. Buz pateni sahası artık ne derseniz bir tane. A surf simulator bir tane surf simülatörü. A fourteen hundred seat theater bin dört yüz koltuklu tiyatro. Bu tiyatro, movie theater dememiş açıkçası. Movie theater olsa sinema oluyor. Theater demiş sadece ama büyük ihtimalle sinema da vardır. Sinema seçeneği de vardır. And uh, thirteen meter rock climbing walls ve on üç metrelik e, rock kaya demek normalde. Climb tırmanmak. on üç metrelik tırmanma duvarları varmış. Ve bu sadece Central Park'ta mı var? Yoksa bütün gemide mi var? Ondan emin olamadım açıkçası. Onu burada net söylemiyor. Ee, ama <laughs> baya baya acayip bir olay. Yani şimdi ödevinizi vereceğim. Ama ay bu ikinci paragrafı hızlı yaptık bu arada. Ama e, bakalım yani. Bu <laughs> bayağı pahalıdır tabii doğal olarak. Ya e, daha çok para kazanıp böyle şeylere de gitmek lazım. Gezmeyi seven arkadaşlar için veya bunlara gidemesek de farklı alternatifler bulup yine gezmek, dünyayı görmek lazım. Şu an refah seviyesi çok arttı. Bayağı böyle internette araştırıldığında dünyanın birçok yerine bayağı bayağı ucuza gezme yolları var yani. Ee, özellikle daha henüz çocuğu mocuğu da olmayan arkadaşlar <laughs> sizin için daha da rahat olabilir. Benim de yok bu arada. Daha da rahat olabilir. Ee, ne dedik? Ha, ödeviniz bu. Boşluğu dolduruyorsunuz. İkinci paragrafı kontrol edin. İkinci paragrafı da yapın. Ee, ondan sonra sonraki videomdan devam edebilirsiniz. Tabii devam etmeden önce ödevinizi yapın ve ondan önce abone olun. YouTube bildirimlerinizi de açın ki her gün video veriyorum. Her gün size bildirim gelsin. Her gün YouTube size ya çalış çalış demiş olacak yani, öyle düşünün. Ayrıca bu haberlerin hepsinin P D F'leri de e, video açıklamasının en sonuna ekleyeceğim. Onları da alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.